İçel T V'ye ve İçel gündemine hoş geldiniz değerli seyirciler. Mersin'de yaşanacak olan gelişmelerle birlikteyiz. Programımız aynı zamanda grubumuza bağlı radyolardan Radyo Klas'ta da eş zamanlı olarak yayımlanıyor. Değerli seyirciler, Mersin gündemine geçiyoruz. Mersin'de önemli bir toplantı gerçekleştirildi. MÜSİAD bu toplantıya ev sahipliği yaptı. MÜSİAD Mersin Şube Başkanı Sayın Yusuf Yılmaz bu toplantının ev sahibiydi. Ve e, bugün MÜSİAD'ın Mersin Şubesi'nin yeni yerinin açılışı için MÜSİAD Genel Başkanı Nail Olpak gelecek Mersin'e. Nail Olpak bugün Mersin'de sabah saatlerinde düzenlenen toplantıda da yer alacaktı ama programında olan bir değişiklik nedeniyle Mersin'e öğleden sonra gelecek. Bugün saat üçte MÜSİAD Mersin Şubesi'nin yeni binasının açılışı gerçekleştirilecek Nail Olpak'ın e, katılımıyla. Tabii e, sabahki toplantıya Nail Olpak yerine MÜSİAD Başkan Vekili Nazım Özdemir katıldı değerli seyirciler ve bazı e, illerdeki MÜSİAD şubelerinin başkanlarıyla birlikte Mersin MÜSİAD Şubesi üyeleri bugünkü toplantıda yer aldılar. Bugünkü toplantıda SAMEX ele alındı değerli seyirciler. Satın alma müdürleri endeksi Şubat ayı verileri açıklandı.
Sayın Genel Başkan Yardımcılarım, e, basınımızın güzide temsilcileri ve saygıdeğer üyelerimiz. Bugün burada e, Şubat ayının verilerini SAMEX, Satın Alma Müdürleri Endeksinin açıklanması için burada bulunuyoruz. Genel Merkezimiz Şubat ayının verilerini Mersin'de açıkladığı için genel merkezimize huzurlarınızda teşekkür etmek istiyoruz. Çünkü Mersin'in güzel tanıtıma da ihtiyacı var. Mersin genelde kamuoyunda hep olumsuzluklarla anılıyordu. Ee, ticari verilerin, iş dünyasını ilgilendiren sonuçların Mersin'den bütün Türkiye'ye açıklanması, e, MÜSİAD Mersin Şubesi olarak bizlerin ve şehrimiz Mersin için bir gurur kaynağı diye düşünüyoruz. Ve çıkacak sonuçların şehrimize, ülkemize ve bütün dünyaya e, hayırlar getirmesini temenni ediyorum ve e, katılımlarınızdan dolayı herkese çok teşekkür ediyorum.
Veriler açıklanıyor. Bunlar son derece önemli, kritik şeyler. TÜİK verilerine baktığımız zaman TÜİK verileri iki ay sonradan geliyor. Yani iki ay geç geliyor. Halbuki satın alma endeksi ise bulunduğu ayın verilerini açıklıyor. Dolayısıyla hem bulunduğu ayın gidişatını hem de gelecek ayla alakalı perspektifi de görmek açısından satın alma endeksi son derece önemli. Biz inanıyoruz ki MÜSİAD olarak bu noktada önemli bir boşluğu dolduruyoruz. Türkiye'de çünkü bizim dışımızda buna benzer P M I endeksi yapan, satın alma endeksi yapan, satın alma müdürleri endeksi yapan başka bir kurum yok. Bir H S B'nin yaptığı P M I endeksi var. Onun dışında biz ciddi bir şekilde e, bu çalışmayı yapıyoruz ve Türk ekonomisinin gidişatını yakından izliyoruz. Bu konuyla alakalı olarak P M I endeksi veya satın alma SAMEX endeksimiz nedir? Nasıl çalışıyoruz? Neleri kapsıyor? Ve nasıl bir sonuç elde ediyoruz? Bununla ilgili ekonomist arkadaşımız, MÜSİAD Genel Sekreter Yardımcısı arkadaşımız Akif Bey konunun uzmanıdır. Ben kendisine uzmanlık hakkı dolayısıyla kendisine bırakıyorum.
Şimdi bu SAMEX iki bin on iki Ekim ayında e, hazırlık çalışmalarına başladık. Ve Ocak iki bin on üç Aralık iki bin on üç arası on iki ay süresince kendi içimizde analiz kısmı raporlamasını yaptık ve iç teste tabi tuttuk. iki bin on dört Ocak ayında da lansmanını gerçekleştirdik. Bu SAMEX'in amacı Türkiye ekonomisindeki gelişmelere ilişkin zamanında ve revizyona gerek duyulmayacak bir veri aktarımını sağlamak. Burada zamanından kasıt, biliyorsunuz şu an Şubat ayının son iş günündeyiz. Ee, resmi veriler birkaç ay öncesini gösterirler ve iş dünyası için üç ay önceki, dört ay önceki, altı ay önceki verinin, e, pek de kıymet harbiyesi yoktur. Ama anlık, e, veriler iş dünyasının için birazcık daha anlamlı verilerdir. Bu anlamda SAMEX'in zamanında bir, e, perspektif sunması, veriyi o ay için sağlaması iş dünyasında daha, e, faydalı olmaktadır.
Değerli seyirciler, Mezitli Belediyesi bir çalışma başlattı. Bu çalışmaları Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan da takip etti. Mezitli Belediyesi geçmiş dönemlerde belediye hizmet alanı içerisinde yeşil alanlarda ve parklarda açılan, yapılan kafe ve restoran gibi işletmeleri denetledi ve bu işletmelerin yasalara aykırı bir şekilde belediye kullanım alanına, yeşil alanlara ve parklara yapılmış olanlarını yıkma kararı aldı. Bu kararını da dün uygulamaya geçirdi.
Mezitli Belediyesi ilçede geçmiş dönemlerde belediye hizmet alanı ve yeşil alanlarda açılan kafe, lokanta ve restoran gibi işletmeleri mercek altına aldı. Yapılan incelemede kusuru bulunan işletmeler yıkılmaya başlandı. Herhangi bir yasal zemini olmayan söz konusu işletmelerin yapılan bildirimlerin ardından Mezitli Belediyesi'ne bağlı ekiplerce yıkılması kararlaştırıldı. Çalışmaları yakından takip eden Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan da Adnan Menderes Bulvarı Babil Caddesi'nde dönüş kavşağındaki bir lokantada inceleme yaptı.
Mersin'de uzun yıllardır birkaç dönemi içeren beş altı belki de daha fazla dönem kuruluşundan bu yana gelen belediye hizmet alanı ve yeşil alanlarda maalesef bir takım yapılanmalar olmuş ve bunların da büyük bölümü ticari şekilde kullanılmakta. Bir anlamda kişilere rant sağlama amacıyla değerlendirilmiştir bunlar. Elbette ki bunlar e, yasal diyebileceğimiz uygulamalar değil. Fakat bugüne kadar bunlar gelmiş, zaman zaman olmuş çeşitli dönemlerde. Biz elbette ki devri sabık yaratacak bir idari anlayışta değiliz. Geçmiş dönemlerle hiçbir şekilde hiçbir belediye başkanıyla ve çalışanlarıyla hesaplaşma içerisine girmedik, girmeyiz de. Ama yasal olmayan tüm uygulamaları da kaldıracağız. Örneğin bugün burada Adnan Menderes Bulvarı'nın sonunda Babil Caddesi dönüş kavşağında, Mezitli'nin en güzel yerinde e, ticari olarak, e, içkili lokanta olarak kullanılan bir mekandayız. Burası elbette ki e, kişilere ihaleyle kiraya verilmesi yasal değildi. Ama geçmişte bu uygulamalar yapılmış. E, hiçbir dönemde de burası ortadan kaldırılmamış. E, biz geldik. Buna benzer birçok yerde yaptığımız gibi sahilde ve başka yerlerde e, belediye hizmet alanı olsun, yeşil alanda olsun yapılanmaların tümünü teker teker yıkıyoruz. Bunu bütün kamuoyu da biliyor. Bugün de burayı yıkıyor arkadaşlar. E, burada e, önümüzdeki günlerde hisseli olan bir e, arsa burası. E, diğer hissedarlarla ilgili sorunu çözdüğümüz zaman tüm Mersin'in ve Mezitli'nin e, beğeneceği burada ticari olmayan e, bir e, tesis kazandıracağız. Bunu herkes göreceğiz. Adını şimdi söylemiyorum. E, ve tüm Mezitli ve Mersin'in mutlu olacağına inanıyorum. İşte bu şekilde bu alanları ticari kişilere rant sağlayan mekanlar olmaktan kurtaracağız. Biz değişim yaratmak üzere geliyoruz demiştik. Değişim yaratıyoruz. Bu değişim elbette ki bir takım dirençle karşılaşıyoruz. Her görüşten insanların zaman zaman tepkisini de alabiliyoruz. Ama bu düşüncemizden hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Kararlı şekilde sonuna kadar gideceğiz. Rahatsız olan olsun diyoruz. Önemli olan burada Mezitli halkının, Mersin halkının mutlu olması ve memnun olmasıdır diyorum. Bunu siyaset üstü düşünüyorum ve bunu düşüncemde her zaman için hayata geçireceğim ve kararlı şekilde bu dönemimizi beş yılı kapatacağım ben. Çok teşekkür ederim.
Akdeniz Belediyesi çevrecilik açısından, şehircilik açısından önemli bir projeye imza attı. Ve bu proje kapsamında da pilot bölge olarak belirlediği bazı mahallelerde de çalışmasını başlattı. Şöyle ki Akdeniz Belediyesi sokaklardaki çöp konteynerlarını yerin altına, zeminin altına koyuyor değerli seyirciler. Ve vatandaşlar yine de tabii ki özel açılmış bir noktadan çöplerini döküyorlar. Tabii bu çöp konteynerlarını herhangi bir hayvan ya da herhangi bir kimse karıştıramıyor. Etrafa e, kötü kokular yayılmıyor, çöpler dağılmıyor ve belediye ekipleri de çevre dostu bir şekilde, tamamen sağlıklı bir şekilde bu çöpleri topluyorlar. Ee, Akdeniz Belediye Başkanları yapmış oldukları açıklamada böyle bir sistemin önümüzdeki aylarda Akdeniz ilçesi genelinde e, faaliyete geçirilebilmesi için de çalışmalarına hız vereceklerini dile getirdiler. Akdeniz Belediyesi Mersin'de bir ilki gerçekleştiriyor. Pilot mahallelerde başlayan uygulamayla Akdeniz ilçe sınırlarındaki çöp toplama konteynerları kurulan sistemle yer altına alınıyor. Projenin önümüzdeki günlerde kent merkezine de yayılması hedefleniyor. Toplam bin yüz litre kapasiteli altı konteynerla başlayan yeraltı atık toplama sistemi sağlıklı bir yaşam alanı ve temiz çevre hedefliyor. Sistem modern bir şekilde yer altına alınan konteynerlarla kötü çöp görüntüsünün ortadan kalkmasına ve çöpün burada depolanmasına olanak sağlıyor. Yer altındaki sistemin olası sızmalara karşı yüz otuz beş milimetre kalınlığında beton bariyerle korunduğu açıklandı. Şu anda Mersin şehir merkezinde ve Mersin ilinin genelinde hava açık ve güneşli ama şiddetli rüzgar var. Ve yüksek kesimlerde bu şiddetli rüzgar etkisini hissettiriyor. Soğuklar var ama geride bıraktığımız günlerde ve haftalarda Mersin'in yüksek kesimlerine, hatta sahil kesimlerine bile kar yağmıştı. Hava sıcaklıkları düşmüştü. İşte yüksek kesimlere yağan karlar hayvanların, yabani hayvanların yaşamlarını devam ettirebilmek için tüketecekleri besinlerin de kar altında kalmasına neden olduğu için Orman Bölge Müdürlüğü ve bazı avcılık kulüpleri çalışma başlatarak hayvanlara yem bırakmışlardı değerli seyirciler. Ve son olarak da Silifke'de Silifke Avcılık Atıcılık İhtisas Spor Kulübü Derneği, Orman ve Su İşleri Bakanlığı Mersin Şube Müdürlüğü Silifke Şefliği'nin desteğini de alarak Silifke ilçesinde Silifke'nin sembolü olan kınalı keklikler için doğaya yem bıraktı. Silifke ilçesinde soğuk havaların etkili olmasıyla birlikte karla kaplı olan keklik koruma sahasında koruma altında olan kınalı kekliklerin beslenmesi için doğaya yem bırakıldı. Silifke'nin sembollerinden biri olan ve yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan kınalı kekliklerin çoğalması için Orman ve Su İşleri Bakanlığı Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından iki bin on bir yılında Mersin'in Silifke ilçesine bağlı Mara Köyü'nün Söğüt mevkiine salınan beş yüz adet kınalı kekliğin beslenmesi için Silifke Avcılık ve Atıcılık İhtisas Spor Kulübü Derneği ve Orman Su İşleri Bakanlığı Mersin Şube Müdürlüğü Silifke Şefliği ile birlikte doğaya yem bırakıldı. Silifke Avcılık ve Atıcılık İhtisas Spor Kulübü Derneği üyeleri ve başkanı kınalı keklikler için seferber oldu ve ilçeden yaklaşık bin rakımın üzerinde bulunan keklikler için kar buz demeden keklikleri yemlemek için yola çıkıldı. Bir kiloluk telis torbalar içerisine konulan yemler avcılar ve görevliler tarafından kekliklerin bulunduğu alanlara bırakıldı. Silifke Avcılık ve Atıcılık İhtisas Spor Kulübü Derneği Başkanı Süleyman Uğur çalışma hakkında bilgi verdi.
Silifke Avcılık ve Atıcılık Spor Kulübü ben başkan olarak ve üyelerimizle e, elimizden geldiği kadar yardımlaşarak paketlendi. Bu şekilde taşların üzerine koyacak şekilde küçük birer kiloluk ortalama yem paketlendi. Bu yemler bugün Silifke Kırobası Yaylası Söğüt mevkiine doğru karlı ve çok e, yüksek alanlara taşların üzerine bırakıldı. Yemler e, bozulmasın diye e, bilhassa taşlar üzerine bırakıldı ve şeyler, keklikler, kınalı keklikler bunları e, gelip diğer kuşlar ve kınalı keklikler yemeler için. İnşallah bu yemleme faydalı olur keklikler için. Çünkü kış yoğun, kar da halen yağmaya devam ediyor ki bu kar herhalde devam edecek. Bu karda yem bulması kuşların ve kekliklerin çok zordur. Ee, Silifke Av ve Yaban Hayatı Milli Parklar Şefliği ve personeline e, teşekkür ederiz. Çünkü bundan önce Silifke Ovası Akgöl mevkiinde oradaki ördek ve kaz gibi diğer kuşların e, soğuktan e, yem hususunda sıkıştıkları görülmüş ve onlar yemlenmişti. Şimdi kınalı keklik yemlemesi yapılıyor ve önümüzdeki günlerde bu yemlemenin devam edeceğini söylediler. Biz de onlara teşekkür ediyoruz ve biz de bu hususta Silifke Avcılar ve Atıcılar Kulübü olarak yardımcı oluyoruz. Ee, inşallah faydalı olacaktır.
Değerli seyirciler, son saatlerde elimize ulaşan bir bilgiyi sizlerle paylaşalım. Mersin Limanı'na Ekvador'dan gelen bir konteynerde yapılan aramada yaklaşık yedi kilo kokain ele geçirildi. Olayla ilgili de iki kişi gözaltına alındı. Mersin Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü ekipleri Ekvador'dan Mersin Limanı'na gelen bir konteyneri risk gerekçeleriyle çeşitli kriterlere de uymadığı gerekçesiyle değerlendirerek incelemeye aldı. Ekipler tarafından X-ray taramasında şüpheli yoğunluk tespit edilen konteyner detaylı bir aramadan geçirildi. Narkotik köpeklerin de desteği alınarak konteynerin soğutucu motorunun bulunduğu boşlukta preslenmiş halde gizlenmiş paketler bulundu ve dedektör, köp- dedektör köpeklerin göstermiş olduğu yerlerden paketler çıkartıldı. altı paket içerisinde piyasa değeri altı yüz seksen bin Türk lirası olan altı kilo sekiz yüz gram kokain ele geçirildi. Olayla ilgili olarak da iki kişi gözaltına alındı ve olayla ilgili e, soruşturmada devam ediyor değerli seyirciler. Ve efendim spora geçeceğiz. Mersin İdman Yurdu malum hem Süper Lig'de iyi bir şekilde mücadele veriyor hem de Türkiye Kupası'nda mücadelesine devam ediyor. Son olarak Türkiye Kupası'nda Mersin İdman Yurdu son sekiz takım arasına kalmıştı. Ve Mersin İdman Yurdu Pazar günü bir Mart tarihinde Bursa'da olacak Süper Lig'in yirmi ikinci haftası kapsamında Bursa Spor'la Bursa'da Atatürk Stadyumunda karşılaşacak ve maçı da Mete Kalkavan yönetecek. Maç saat on altıda başlayacak ama Türkiye Kupası'nda, Ziraat Türkiye Kupası'nda Mersin İdman Yurdu dört Mart tarihinde Fenerbahçe'yi Mersin'de Tevfik Sırrı Gür Stadyumunda konuk edecek. Bu maçta saat yirmi otuzda başlayacak. Bu maça yönelik, Fenerbahçe maçına yönelik e, biletlerin fiyatları da Mersin İdman Yurdu Spor Kulübü tarafından açıklandı. Mersin İdman Yurdu'nun Fenerbahçe ile yapacağı Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final ilk maçının bilet fiyatları belirlendi. Kulüpten yapılan açıklamada Kırmızı lacivertli ekibin Fenerbahçe ile dört Mart Çarşamba günü saat yirmi otuzda Tevfik Sırrı Gür Stadyumunda karşılaşacağı bildirildi. Açıklamada bilet fiyatlarının kuzey ve güney kale arkası seksen T L, maraton yüz yirmi T L, kapalı tribünler yüz elli, V I P A C tribünleri iki yüz T L, V I P B tribünü üç yüz T L, misafir takım seyirci tribünü ise yüz T L olarak belirlendi.
Ve değerli seyirciler, yerel gazetelerimize bir göz atalım. İlk olarak Akdeniz gazetesine bakıyoruz. Yerel gazetelerimizden Akdeniz gazetesi vazgeçin başlığını atıyor ve diyor ki iç güvenlik paketine tepki gösteren H D P'li Ertuğrul Kürkçü hükümete seslendi, vazgeçin dedi. Mecliste görüşülen iç güvenlik paketine tepki gösteren Halkların Demokratik Partisi Mersin Milletvekili Ertuğrul Kürkçü, hükümetin Türkiye'yi padişahlığa dönüştürmek yolunda atacağı her adımın yüzlerce gezi tarzı sokak olaylarına davetiye çıkaracağını iddia ederek hükümetin bu konuda atacağı her adım inanın bana yüzlerce geziyi garanti ediyor. Halk hareketleriyle baş çıkamazsanız gelin bu durumdan vazgeçin diye hükümete seslendi. H D P Mersin Milletvekili Ertuğrul Kürkçü efendim. Akdeniz gazetesinden geçiyoruz Çukurova'ya. Çukurova diyor ki ranta dur dedi Mezitli Belediyesi. Az önce haber bültenimize de sizlere aktardık. Mezitli Belediyesi hizmet alanı ve yeşil alanlarda ticari anlamda yapılan ve adeta kişisel rant aracı haline gelen işletmelerin önüne geçerek yıkıma başladı diyor. Ayrıntılar Çukurova gazetesinde ve haber bültenlerimizde. Çukurova'dan diğer bir gazetemize Haberci'ye geldiğimizde Haberci gazetesi diyor ki cemaatten yatılı okulda gece eğitimi. Okul pansiyonlarında değerler eğitimi veriliyor. Uygulamadan bazı öğretmenler haberdar edilmiyor. Hizmet Vakfı'nın belirlediği, aralarında imamların da olduğu kişiler pansiyonlu okullarda dini içerikli değerler eğitimine başladı. Bazı öğretmenler uygulamadan tesadüfen haberdar oldu diyor Haberci gazetesi ve konunun ayrıntılarına yer veriyor. Haberci gazetesinden Hakimiyete geldiğimizde Hakimiyet bir tarih yok oluyor başlığını atıyor ve diyor ki Kıbrıs Harekatı'nın tanığı Şehit Teğmen Caner Gönyeli gemisi çürümeye terk edildi. Kıbrıs Barış Harekatı'nın tanıklarından Mersin'deki Şehit Teğmen Caner Gönyeli gemisi kaderine terk edildi. Kış aylarında yağan şiddetli yağmurların da etkisiyle geminin yan taraflarında ve iç kısımlarında çürümeler başladı diyor gazete ve fotoğrafla geminin son haline yer veriyor ve ilgili yetkili kişilerin bir an önce bu gemiyi bakıma almalarını istiyor gazete. İ M C gazetesine geldiğimizde İ M C gazetesi diyor ki ertele, kaosa sürükleme Mersin'i.
Bir süredir kamuoyu gündemini eylemler, basın açıklamaları ve iptal edilen ihaleyle meşgul eden ve çözüm beklenirken giderek içinden çıkılmaz bir hale gelen yeni otogar konusunda Mersin Otogar ve Yazıhaneciler Derneği kısa adıyla MOYDER'de sessizliğini bozarak uzlaşma çağrısında bulundu diyor. Ve Veli Tol'un bu konuda yapmış olduğu açıklamaya yer veriyor. İ M C gazetesi beş bin kişiyi mağdur etme, gel açılışı ertele diye seslendi. MOYDER Başkanı Veli Tol Burhanettin Kocamaz'a. Hemen açıklayalım, hemen hatırlatalım. Ee, Mer-, yeni Mersin Otogarı Meşti değerli seyirciler, Toroslar ilçesinde yeni yapılan otogar cumartesi günü saat on dörtte açılacak ve ayrıntıları canlı yayında sizlere aktaracağız. Devam ediyoruz ve diğer bir gazetemize Mersin'e geldiğimizde Mersin gazetesi de halkın malı rant mekanı değildir başlığıyla Mezitli Belediyesi'nin başlattığı çalışmaya ayrıntılarıyla yer veriyor. Ve Mersin Gazetesi ile yerel gazetelerdeki haber turumuzu da sona erdirdik. Bugün de içel gündemini burada noktalıyoruz. Mersin'de yaşanan tüm gelişmeler en yalın haliyle bizde İçel T V'de, Radyo Klas'ta. Hoşça kalın efendim.